Bak beni sinirlendirdiğin için A girer 5'ten tek atarım ama.
Hadi
Yarrak
Siktir git.
gir.
atarsın.
Hadi gir.
Sen 5 tane tek at.
Hadi gir.
Tamam. Tamam.
İstediğin oyunu alacağım sana.
Çekil A gelme, çekil A gelme.
Gelmiyor.
RDR2 mi alacaksın?
Gelmiyor.
İstediğin hangi oyun varsa alacağım 5'teki.
Tamam. Tamam.
Tamam ben de geliyorum ama vurmayacağım.
Bırakın.
<laughs>
Ama 5 tane
1 2
1 2
3.
3. Hadi lan.
Bekle.
Ben bıraktım.
A gelme. Çık çık git buradan, git buradan.
Vurma vurma, ben de artık.
Ben vurmadım ha, adam ortada. Vallahi vurmadım.
4 çekil. Çekil.
Ananı avradını sikeyim.
Adam orta, adam orta.
Arda kötü olacaksın Arda.
Nerede adam? Ortada.
Adam orta orta orta.
Bırak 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 bırak. Körüm ananı sikim.
Kapı çalıyor.
Vurma vurma.
Vurmayın oğlum.
Adam
A 5.
Oy!
Tek değil ama tek değil.
Tek tek.
Ya hadi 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 ağlama hadi.
Tek değil. Tek değil.
Tek oğlum tek. Al lan oyunu, RDR2 çabuk, RDR2 çabuk.
Tek at lan.
Adamın kafaya tek mermi attı adam amına koyayım. Tarama diye kafasını.
Ver oyunu ver.
Bak. <laughs> Tek değil.
Ver sikerim belanı. RDR2 kardeşim 300 lira.
A'ya gelme A'ya.
Hadi bakayım.